Yok, Bozkurt demek Türk demek doğru değildir. Daha doğrusu yeterli değildir. Çin'den sanatkarları getiriyor, duvarlara kardeşinin savaş sahnelerini yaptırtıyor. Onlara bakıp bakıp gözlerinden yaş geliyor. Çanakkale'de başta olmak üzere birçok cephede Türkler yenilmedi. Aslında galipti. Kutulamara'yı hatırlayın. Yani orada işte o tuğlar dalgalanacak. Bana göre altın devrini yaşıyor Türk dünyası. Yakın gelecekte de Türkler birleşebilirler.
Hocam hoş geldiniz. Türk adının anlamı ne? Ve ilk kez hangi kaynaklarda, nerede karşımıza çıktı ki bunu ilk gösteren kişi olarak, somut olarak gösteren kişi olarak size sormamız gerekiyordu.
Tonyukuk yazıtında Doğu yüzünün birinci satırında parmaklarımla göstererek Türkiye'de bunun yaygınlaşmasına katkı sağladım. Türk adı aslında 420 tarihli bir işte Sasani, Pers metninde geçer. Esas yaygınlaşması 6. yüzyılın ortalarında, yani Göktürk Devleti'nin kuruluşuyla birlikte biz Bizans, Arap, Cahiliye devri Arap ve Çin kaynaklarında görüyoruz. Türk adının anlamı üzerine çok değişik yorumlar yapılmıştır ama Uygurca bir belgeye göre 1911'de yayınlanan bir belgeye göre Türk adının anlamı güçlü, kuvvetli, gelişmiş, kamil, olgun insan olduğu artık kabul ediliyor. Ama bundan başka bazı yerlerde farklı anlamlarda yüklenmiştir. Sonuçta burada filolojik olarak Uygurca metinde yazılı olanlar esastır.
Sizin katıldığınız da Uygurca metindeki teoremi destekliyorsunuz siz de.
Evet, ben de 1911'de o yayınlamış olan Friedrich Wilhelm Karl Müller'in yayınlamış olduğu belgeye güveniyorum, yayınlıyorum. Aslında Çin kaynaklarında Türk adının anlamı miğfer olarak anlatılır. Doğumu yani Dajan dışı Ho Chuan Maozi, savaş zamanında giyilen şapka. Yani Türkçe'de miğfer olarak yazar açıkça. Coğuş'un 50. bölümünde. Ama o tabi Çinlerin rivayetidir. Burada esas olan Türkçe bir belgeden çıkarılan sonuçtur. Mesela bazı İslam kaynaklarında, yani Arap kaynaklarında Türk güzel insan demektir. Ama Türkler çoğalıp Türklerden bıktıkları zaman terk edilmiş insan anlamında yüklerler. Bu bölgeye ve yöreye göre değişir esasen. Mesela 1870'lerde Vanber'i töreli adam ya da türemekten geldiğini söyleyen de olmuştur. Ziya Gökalp töreli diye töre kelimesine bağlar. Vanberi ise bunun türemekten geldiğini iddia etmişlerdir. Bunlar sadece görüştür. Bunun sebebi de şu tabii, hani Avrasya coğrafyasında Macaristan'dan Kore'ye kadar çok geniş bir alana yayıldığı için ve farklı milletlerin kaynaklarında yer aldığından dolayı Türk adının yaygınlığını görüyoruz. Ne zaman? 6. yüzyılın ortasında, yani 550'li yıllarda. Neden? Çünkü Türk Kağanlığı kuruldu. Yani Türk adıyla bağımsız devlet tarih sahnesinde yer aldı. Bundan dolayı Avrasya coğrafyasında bütün komşularının kaynaklarında Türk adı görülür.
Hocam o Türk adının geçtiği ilk metinde başka ne yazıyordu hatırlıyor musunuz?
Yani şöyledir tabii, Türk adı geçtiği zaman Joşu'nun 27. bölümünde bir akın sahnesi vardır. O da şudur, Türkler daha bağımsız değillerdir. O sırada Moğolistan'ın doğusunda olan Ruan Ruanlara, Juan Juan diye yazan bilinen Ruan Ruanlara bağlıdır. Burada şu anlatılır. Kışın kar yağdığı zaman karın buzun üzerinde Türkler Çin'in Suiyuan eyaletine sürekli akın yaparlar. İşte bu akınlar dolayısıyla Çoğuş'un 27. bölümünde anlatılmıştır. Ama ondan 10 sene sonra artık bağımsız bir Göktürk Devleti, Türk Kağanlığı kurulduğu için artık Türk Devleti ve dolayısıyla Türkiye adının da ilk defa kullanıldığını görüyoruz. Mesela Agatias, Menandros gibi Bizans kaynakları da Orta Asya'ya Türkiye der bu dönemde. Yani bu Türk adının kullanılması ve yaygınlaşmasıyla birlikte Orta Asya'nın adının da Türkiye olduğunu görüyoruz. Daha sonra Karadeniz'in kuzeyine Türkiye dediler. Hazarlar ve Peçenekler zamanında. Üçüncü olarak Memlük Devleti zamanında, yani Memlükler işte Suriye, Filistin, Mısır'ın kuzeyinde kurulduğunda Et-Devleti Türkiye, Türkiye Devleti unvanını kullandılar. 13. yüzyılda yani 4. olarak İtalyan ve Grek kaynakları Anadolu'ya Türkiye der. Yani böyle Türkiye adının da Türk adıyla birlikte gezindiğini görüyoruz. Yani bağlamamız gereken sonuç şu, Türk adının Avrasya coğrafyasında Macaristan'dan Kore'ye kadar çok geniş bir alanda yaygın bir şekilde kullanılmasıdır.
Türk dünyası kavramı dediğimizde bunun sınırlarını artık nereye kadar genişletebiliriz?
Tabii 21. yüzyılda yani günümüzde Türk kökenli toplulukların yaşadığı her yer Türk dünyasına dahildir. Politik olarak ya da uluslararası siyasette Türk dünyası dediğimiz zaman Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti anlaşılır. Bunun dışında İran'da, Afganistan'da, hatta Hindistan'da ama Sibirya'nın derinliklerinde, Kafkasya'da, Karadeniz'in kuzeyinde özerk ya da özerk olmayarak yaşayan yine Türk kökenli topluluklar aklımıza gelir. Balkanlarda da bildiğimiz gibi Bulgaristan'da, Romanya'da, yine işte eski Yugoslavya topraklarında, Yunanistan'da Türk kökenli topluluklar vardır. Bunlar da dahil olur.
Kurt. Kurt hakkında ne düşünüyorsunuz? Bozkurt direkt Türk demek midir?
Yok, Bozkurt demek Türk demek doğru değildir. Daha doğrusu yeterli değildir. Çünkü Türklerin tek kutsal hayvanı Bozkurt değildir. Türklerin çok sayıda kutsal hayvanı vardır. Bozkurt özeline dönersek eski Türkçesi börü, Göktürklerin kuruluşunu sağlayan yani kurucu hanedanın mensup olduğu kabilenin ünvanı aşına yani börüdür.
Bununla ilgili bir efsane vardır. Aynı zamanda Usunlar'da ve Kanlı dediğimiz Türk kökenli topluluklarda da biz kurdu görürüz. Yine Ergenekon'da da öyledir. Yol gösterici, stratejist, bilge bir nitelik olarak, bir varlık olarak görülür, karşımıza çıkar. Ama Türklerin tek hayvanı kurttur demek ya da bozkurttur demek yeterli değildir. Ormanlık alanlarda yaşayan Türklerin kutsal hayvanı geyiktir. Kuğu, turna, kaz, geyik söyledik. Anadolu'ya gelince Bektaşilerde güvercin gibi kutsal hayvanlar da vardır. Karahanlardan itibaren aslan hayvanını görürüz. Ama benim Moğolistan'da ve Kuzey kuşağında gördüğüm çok önemli bir hayvan var. Bars yani pars. Dağ aslanı dedikleri. Hep onun heykelini görürüz. Yani Göktürk yazıtlarında Bozkurt anlatılmaz o hikaye ama Bars çok isim olarak da geçer.
Çok enteresan ama insanlar Göktürk yazıtları deyince insanların kafasına kurt canlanır aslında yani. Hep onunla tasvir
Bu
Bozkurt bir
ediyorlar.
şöyle
fenomen aslında.
Evet.
Bozkurt'u anlatan aslında Çin kaynaklarıdır. Zhoushu, Sueshu, Sıfı Yuangwei Tondian gibi yani bir sürü. Ben bunları Göktürkler kitabında belgelerini yayınladım. O doğrudur. Ama bütün Türk kökenli boyları kapsar demek yanlıştır. Kartal. Mesela bugün Kazaklarda çok önemli hayvandır ama eskiden beri kartal, tuğrul, sungur, buna benzer av kuşları, doğan şahin, bunlar da kutsal yerine göre kutsal sayılırlar. Niye böyle peki Türklerin mitolojik hayvan dünyası çok zengin?
Neden hocam?
Çünkü geniş alana yayıldıklarından dolayı. Yani Kore'den Macaristan'a kadar, işte Sibirya'nın derinliklerinden Mısır'a, Hindistan'a kadar çok geniş alanlarda yayılan toplulukların tek bir hayvanın olması mümkün mü? Değil. Mısırlıların kedi ama Mısır Nil coğrafyasından ibaret. Fransızların horoz bir yerde veya Amerikalılar kartal diye bunu icat ettiler. Rusların ayı mesela mitolojik hayvanları. Tabii Almanların kartal. Çok yerde de kartal olabilir. Çünkü dünyanın her yerinde kartal. Buna benzer. Koç, boğa, boğaç bunlar da bereket sembolü olarak karşımıza çıkar. Yani Türk mitolojisini ya da Türklerin kutsal hayvan dünyasını diğer milletlerle karşılaştırmamak lazım.
Bir sürü hayvan saydınız hocam. Ben şeyi sormak istiyorum. Çünkü Türkiye'nin gündemine gerçekten bomba gibi düşmüştü bu olay. Çok konuşulmuştu. Bir yaralı bir geyik İzmir'de bir yere sığınmıştı. Bu yaralı bir geyiğin bir yere sığınması da şehre inmesi de kapıda bir belanın olduğunu gösteriyordu diyordu insanlar aslında.
Türk mitolojisinde öyle yazıyor diyorlar ama nereden?
Aynen.
Bu hangi kaynak?
Türk mitolojisi ve tasavvufunda da bu geçiyor.
Bu Anadolu'da ki yarı Anadolu'da geçer bu. Sibirya'da buna benzer anlatı ben hatırlamıyorum ama vardır da. Çünkü 1370 civarında geyikli taş var. Anıt üzerine geyiklerin çizildiğini görürüz. Yani yer altından geyik boynuzlarıyla birlikte gökyüzünde işte gök tanrıya doğru bir çıkış vardır. O kutsaldır. Anadolu'da geyik veya alageyik efsaneleri çok meşhurdur. Bununla ilgili anlatılar, yani yaralı olsun vesaire, işte insanlara uğur getirir ya da uğursuzluk getirir gibi anlatılar, yani söylenceler her yerde karşımıza çıkabilir. Böyle bakmak lazım. Yani ben bozkurt ya da börünün var olduğunu kesinlikle kabul ediyorum ve zaten çok da detaylı yazdım. Ama sadece börüye bağlamak çok doğru olmaz. Yani diğer hayvanlara bir yerde haksızlık olur. Şimdi turnalara baktığımızda ve diğer o bambaşka bir şekilde görürüz ama Anadolu'da Allı Turnam türküsünü dinlersiniz. Fakat Moğolistan'da da, yani Ötüken'de de işte gezen turna çiftlerinin müthiş bir görüntü verir size.
Peki bu yaralı geyiğin bize sığması kapıda belaların olduğuna bir delalet midir?
Bu yoruma göre değişir. Yani bu tip hayvanlarla sadece yorumdur, söylencedir. Daha sonra olmuş olan kötü olayları ona da atfetmiş olabilirler. Yani rüyalarda işte şu hayvanları görseniz başına buna benzer belalar gelir gibi. Bu hayvan, tabii hayvanlara haksızlık ediliyor diye ben düşünürüm bu konuda.
Batıl inanç mı?
Burada iki şey önemli bence. Birincisi hayvan insanların yiyecek kaynağı. En önemli şey yani hayatta kalabilmek için yeni yiyecek kaynağı bulabilmek. Birincisi bu. İkincisi insanın güç ve korku salan hayvanlar. İşte kurt, aslan, pars, buna benzer hayvanlar. İki şey bu şekilde anlatmıştım. Kartal keza öyle. Güç sembolü ve uçan şey yapar. Yani bugün hala Kazakların arasında Batı Moğolistan'da kartalın kutsal hayvan olarak bürküt adıyla çok önem verildiğini, yaşadığını görüyoruz. Ama bu her yerde böyle. Bu zenginliğin bir şey işareti. Peki kurt biraz da tabii Türkiye'de siyasetten dolayı bazı işte popüler olmuştur ve bence de hak etmektedir. Yani gerçekten yol göstericiliği, bilgeliği, stratejik düşünmesi açısından tabii kurt kadar başarılı olan hayvan yoktur dünyada.
Liderliği keza.
Yani bu Amerika'daki, Kuzey Amerika'daki kurtlar da öyledir. Orta Asya'daki kurtlar da, Anadolu'da da öyledir. Akıllı, stratejist ve birlikte hareket etmeyi seven, bunu başaran bir hayvan grubudur diyelim.
Kartal bizde de var hocam sanki. Anadolu Selçuklu'nun simgesi çift baş
Tabii Selçuklular'da da var kartal ama Bizans'ta da var, Almanlar'da da var. Yani değişik değişik yerlerde görülüyor.
milletlerde de var.
Bu normal. Çünkü dedim kurt her yerde var. İşte kartal her yerde var. Önemli olan milletlerin buna atfettikleri değer. Niye bu hayvana bu değeri veriyorlar? Mesela Çinlerin ejderdir. Lon dedikleri ejderdir. Onların mitolojilerinde senenin belirli zamanında gelip insanlara korku salıyormuş. Yani insanları yiyormuş. Yemesinler diye her sene bir güzel kız ona armağan etmeye çalışmışlar. O da yetmemiş. Bir gün işte şehirde her tarafa çatapat patlayıcıları yerleştirmişler. Ejder geldiği zaman, canavar geldiği zaman onları patlatmışlar. Patlattıkları zaman korkmuş ejder ve Gitmiş. Bundan dolayı o gün yılbaşı sayılır. Hala yani Çinlerin Guonian, milli yıl dedikleri takvim işte Şubat ayının başlarında o şekilde başlar.
Ejder'in gittiği ay yani.
Gittiği şekilde. Yani ejder, insanlar baş edemedikleri hayvanları, güçleri kutsallaştırarak önemli bir yere oturtuyorlar. Bakalım Karahanlı tarihine. Ön Asya'ya, güneye doğru geldikçe aslan hayvanıyla tanışıyorlar. Karahanlı hükümdarların çoğu aslandır. Sonra Selçuklular'da Alparslan mesela. Bunun gibi düşünmek lazım. Yani bu bakış açımız, biz tarihçi olarak tabii buna daha geniş bakmaya gayret ediyoruz. Bütüncül bir yaklaşımla.
En başa dönecek olursak mesela Orhun yazıtları nedir? İnsanlara nasıl açıklarız bunu?
Orhun yazıtları bir kere Türklerin en eski kültür hazinesidir. Dünyanın yaratılışından başlar, Göktürk Devleti'nin kuruluşu ve üzerine düşmanlarla olan mücadele her şekilde, yani iç siyaset, dış siyaset, kültürel ünvanlar, devlet yapısı her bakımdan bir hazine konumundadır ve biz ne kadar övünsek Orhun yazıtlarıyla azdır. Çünkü Orhun yazıtları dikildiği çağda bugünkü Avrupa milletleri, İngiltere, Almanya ve Fransa daha yoktu, oluşmamıştı. Fransa'nın oluşumu 843'tür. Alman milleti daha sonra, İngiliz milleti daha sonradır. İngilizce yoktur ama Fransızca da yoktur. Ama Türklerin kendi dilleriyle yazıtları vardır. Bunun da farkında olup değerini bilmemiz lazım.
Kim yazmıştı hocam onu?
Onu tabii ki Göktürkler zamanında, yani Bilge Kağan yeğenim Yollu Tegin yazdı diye anlatıyor. Ama Çince kısmını Çin'den gelen sanatkarlar yazmıştır, meydana getirmiştir. Tonyukuk yazıtını yazanını bilmiyoruz ama yine çok bilgi, bu yazıyı bilen biri yazmıştır. Gerçekten de özellikle ben şöyle düşünüyorum. Mesela Çin kaynakları olsun, diğer yazılı kaynaklar dış dünyamızı aydınlatıyor ama Orhun yazıtları bizim iç dünyamızı kendi daha iyi içselleştirebiliyoruz. Mesela Hun tarihinde aynı durum söz konusu değil. Hunların devlet kompleksi, kültürel seviyesi, medeniyeti çok daha yüksek. Ama Türkçe olmadığı için Çince metinler üzerinden okuyabiliyoruz.
Hani Bilge Kağan işte duygularını aktarıyor ya, ya da işte kardeşim öldü kısmı falan var. Hani gerçekten duygularını görüyorsunuz aslında Kağan'la.
Tabii kardeşine karşı olan
Evet.
sevgi var. Şöyle düşünelim. Mesela o Çin'den sanatkarları getiriyor, duvarlara kardeşinin savaş sahnelerini yaptırtıyor. Onlara bakıp bakıp gözlerinden yaş geliyor. Bu açıdan çok değerli. Yani o şey olarak. Ama bundan başka o devletin dağılmaması için Kültekin'in yapmış olduğu faaliyetler, iç mücadeleler, dışlardaki Çinlerle olan savaşlardaki başarılar çok çok önemli. Yani gerçek bir kahraman onu anlatıyor. Ben şöyle bakmak istiyorum. Bilge Kağan'a göre, yani Orhun yazıtlarında devletin yıkılışının üç önemli sebebi var. Başarısız yöneticiler, devletine sadık olmayan millet ve Çin entrikaları. Çağımıza uygularsak aynı şeyi görürüz. İyi yönetici gerekir, çağdaş anlamda değil mi? Yine devletine Sadık vatanını, milletini sevmesi gereken bir millet grubu, insan grubu gerekiyor, millet. Ve soğuk savaş taktikleri, yani Çin entrikalarını çağımıza uyguladığımız zaman soğuk savaş taktikleri olarak karşımıza çıktığını fark ediyoruz. Başka bir şey daha var. Bakın, Bilge Kağan'a göre yine yazıtlardan ve Çince metinlerden çıkardığımız üç önemli şey. Milletin devletten beklediği. 1. Ekonomik refah. 2. Güvenlik. 3. Adalet. Bu kadar da aslında tarihsel derinliği olan, hani evrensel diyebileceğimiz sonuçlara temas ediyor Bilge Kağan. Mesela Tonyukuk'un yazıtlarda ve yapmak istediği en önemli iş, iç düşmanlarla dış düşmanların işbirliği yapmasını engellemek. Günümüz için bu çok uygulasak doğru olmaz mı? Tabii. Yani o zaman da hainler var, şimdi de var. Fark eden ne? Onun gibi.
Devlet hep aynı yani.
Veya mesela ülkeye Budizm sokmuyor Tonyukuk. Zararlı bir akım olarak görüyor. Şimdi çağımızda zararlı akımlar yok mu? Ne diyor? Biz Budizm bizim yapımıza uygun değil. Biz Budizm yaşayamayız, pasifize olup, asimile olup gideriz diyor. Çağımızdaki zararlı akımlar aynı şekilde milletimizi yok etmez mi? Türk milletine zarar vermez mi? Buna benzer çok böyle 13 maddelik bir şey hazırlamışım. Gerçekten de modern devlet yöneticilerine yol gösterecek noktalara temas ediyorlar. Bilge Kağan'da, Tonyukuk'ta. O yüzden Orhun yazıtları Türk kültürünün, tarihinin bence eski dönem çünkü en önemli hazinesidir.
Baş tacı diyebilirim.
Yani baş tacıdır ama o zaman hani başkaları da, başka eserlerde olduğu için şey yapmak gerekir. Ama burada bence baş tacı gibi bakılabilir de.
Türk tarihinde hep şu var: kardeşlerin taht kavgası. Ama biz bunu Bilge Kağan ve Kültekin'de görmüyoruz. Bir de aynı örnek Çağrı Bey ve Tuğrul Bey'de var. Türk tarihinde bu iki abi kardeşten başka örnek gösterebileceğimiz, kavgaya tutuşmamış ve birlikte yönetebilmiş diyebileceğimiz isimler var mı?
Her dönemde çoklukla var. Avrupa Hunlarında Rua ile Muncuk, Boncuk yani.
Atilla'nın babası ve amcası.
Atilla'nın babası ve amcası. Ona benzer her dönemde var ama biz olumsuz olayları daha çok hatırladığımız için ya da olumsuz olaylar tarih kaynaklarına geçtiği için bunu görüyoruz. Göktürklerde de öyle. Göktürklerin kuruluşunda Bumun Kağan'ı ile İstemi Yabgu birlikte büyük başarı. Ama sonraki dönemlerde taht kavgalarının olduğunu görüyoruz. Burada tabi unutmamamız gereken Çinlilerin tahrikleri.
Çin Seddi'ni hani Türk korkusundan yaptılar mı yapmadılar mı tartışması var.
Çin Seddi çok uzun bir süre içerisinde, yani bin yıllara sari bir şekilde değişik dönemlerde yapıldı. İlk önce milattan önce 700 788'li yıllarda köylüler kendilerine savunma duvarı yapmaya çalışmışlar. Sonradan zaman geçtikçe özellikle milattan önce 249'dan 206 arasındaki o meşhur Çin Hanedanı zamanında bir süre yapıyorlar ve gidiyor. Tabii Türkler ağırlık olmak üzere kuzeyli kavimlere karşı kendilerini savunmak için yaptılar. Orada ölen insanların aslında settin temellerinde dolgu malzemesi olarak kullanıldığı şeklinde kayıtlar da vardır. Anlatılar da vardır.
Bunlar Çin kaynaklarında mı?
Tabii Çinlilerin kendi yaptıkları şeyler.
Nasıl yani ölen insanlar o Çin Seddi'nin temellerinde mi varlar?
Evet, öyle o şekilde söylüyor yani inşaat sırasında ölen insanları da oraya gömüyorlarmış diye. Bir şey daha ilginç gelmiştir bana. O taşların şeyin başına, yani o dağların çünkü çok yamaç, sarp kutulara çıkarmışlar. Onları koyunların sırtına bağlayarak, koyunların sırtına çıkardıkları şekilde ilginç böyle anekdotal diyebileceğimiz hikayemsi anlatımlar da vardır.
Kendi anlatımları tamamen bunlar.
Tabii.
Peki yani savunma amaçlarken Türklerden savunmak için değil mi?
Türklerden. Ama işe yaramış mıdır? Asla hiçbir dönemde yaramadı. Ancak şunu da burada vurgulamak lazım. Günümüzdeki o taşlı muhteşem görünen Çin Seddi 1400-1500'lerden sonra, milattan sonra yapıldı. Ming Hanedanı döneminde yapıldı. Eski dönemde bu kadar çok taştan yapılmamıştı. Daha çok kerpiç dediğimiz ya da kuru toprağın yığılması suretiyle yapılıyordu. Hantu tekniği diye bir teknik vardır. O kuru toprağı sıkıştırırlar, arasına ot koyarlar, o şekilde duvarlar yapılır. Yani onun sonucudur.
Türklerin bir sefere çıkarken, bir akına giderken yemeklerini yanlarında taşıma konusu.
Evet.
Konserveler taşıdıkları için çok daha hızlı hareket edebildiklerini söylemiştiniz.
Bu lojistik açıdan bu çok doğru. Üç önemli şey vardır uzun mesafelerde savaşçıların yanlarında taşıyacağı. Birincisi kurutulmuş et. Yani pastırmanın kökenine kadar gidersek kurutulmuş et olduğunu görürüz. Bu et kurutulma hikayesi yanında taşımak daha kolay tabii. Bir de şeyi anlatırlar. Eğerlerin altına koyarak, yani eti bastırarak, işte bastırma yöntemiyle pastırmanın ortaya çıktığı söylenir.
Gerçekten pastırma buradan geliyor olabilir yani.
Tabii olur. Mesela Anadolu'ya geldikleri zaman Türkler eti asarlarmış. O zaman tabii bu kadar çok insan yok, şey yok. Et nerede bozulmazsa, sağlıklı kurursa oraya yerleşirlermiş. İkincisi kurut dediğimiz, bugün hala Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Moğolistan'da, hatta Anadolu'da da yapılan kurutulmuş peynir, yoğurt topları. Üçüncüsü kavrulmuş buğday dedikleri kavurga ya da Kavrulmuş buğday tozu, talkan dedikleri. Bunu da küçük şeylerle, torbalarla yanlarında taşıyorlar. Böylece lojistik anlamında o uzun mesafeleri kısa sürede başarabiliyorlar. Moğolların başarısının sebebi de odur. Yani bu dediğim sebeplerden dolayı. Lojistiği aynı gelenek Bozkır'da daha hafif bir şekilde halletmiş olmaları, atlarının çok yakışıklı, güzel olmamasına rağmen dayanıklı olmalarıdır. Orta Asya'nın batısındaki atlar bir savaşa gittiği zaman 15 günde bitermiş. Dayanamıyormuş. Ama Moğolistan'ın Orta Asya'nın doğusundaki atlar daha çelimsiz görünmelerine rağmen savaşlarda aylarca savaşarak dayanıklılık gösterirlermiş. Bu yüzden Moğol ordusunun son örnek olarak Göktürk Hun ordularının başarısının bir sebebi de odur. Bozkır'daki insanlar doğdukları andan itibaren mücadeleci olmak zorunda. Aksi takdirde hayatta kalamazlar. Avlanmak zorunda. Soğuğa karşı dayanıklı olmak zorunda. Kalabalık düşmanlara karşı gerektiğinde kaçmak, kuvvetlenmek, karşı hareket yapmak. Yani stratejik geri çekilme yapmak zorunda. Bütün bunların toplamı o sizin eli kolu bağlı koyun yatırma şeklinde düşünülebilir. İstatistik olarak baktığımızda Bozkır'daki ordular Çin ordularını veya işte diğer yerleşik orduları hep yendi. Çok azdır mağlup oldukları. Halbuki sayısal olarak yani asker sayısı bakımından Türkler daha azdı. Bizanslar, Batı Roma, İranlar veya Hintliler, Çinler daha fazlaydı. O az olmasına rağmen kalabalık orduları yenebilmesi için işte bu kadar özünde erkin dediğimiz, tam Türkçesi erkin, muktedir insan. Yani öyle açıklayabiliriz. Muktedir, kudretli insan tipi olmalarından kaynaklanıyordu. Bozkır insanları erkin insanlardı. Yani kudretli, muktedir insanlardı. Bunun için doğdukları andan itibaren de eğitiliyorlardı. Öyle bir gelenek oluşmuştu. Hani iyi avcı, iyi ok atan, iyi mızrak kullanan, ata iyi binen gibi bunları böyle çeşitlendirebiliriz.
Hocam Napolyon'un da bir sözü var bu savaşçılıkla ilgili. Bana Türklerden kurulu bir ordu verin, dünyayı rehin alayım diye. Doğru mu bu söz?
Bunu söylüyorlar. Bu işte Cezzar Ahmet Paşa'ya Akka'da yenildiği zaman söylediği söz şeklinde. Bu tabii doğrudur savaşçılık anlamında ama yani burada şu sonuçta çıkmamalıdır. Yani Türkler sürekli savaşacak da ölecek, sonra da dünyayı başkaları yönetecek gibi bir anlamda çıkmamalıdır. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda aşağı yukarı Çanakkale'de başta olmak üzere birçok cephede Türkler yenilmedi. Aslında galipti. Yani asker başarılıydı. Fakat imkansızlıklar, yiyeceksizlik, kıyafet olmayışı, silah olmayışı vesaire ya da komuta düzeyinde işte Alman komutanlarının özellikle yanlış yönlendirmeleri sonucunda Türkler, Osmanlı yenik sayıldı. Kutulamara'yı hatırlayın. Burada Türk askerinin savaşçılığında şüphe yok.
Sonuna kadar savaşıyorlar gerçekten. Bu Çin kaynaklarında da geçiyor.
Yatakta, hasta yatakta ya da yaşlılıktan ölmekten utanıyorlar. Bu açıkça yazar.
Ama savaşta ölmeyi tercih ederler. Yani savaşta kahraman bir şekilde ölmek her zaman onlar için tercih edilen bir durumdur. Hunlar zamanında ve Göktürkler zamanındaki Çin kaynakları bunu açıkça söyler. Günümüzde de aynı değil mi? Hangi milletin ordusuna milleti eğlence yaparak asker gönderilir? Sadece Türklerde. Yani askere gitmek aslında bir bayramdır, bir düğündür, bir eğlencedir Türkler için.
Siz Çin tarihinde hakimsiniz, Türk tarihinde hakimsiniz. Çin'deki Doğu Türkistan zulmü hakkında ne diyebilirsiniz? Nasıl bir tarihi var onun süreci?
Yani şöyle, Doğu Türkistan'da bu yapılanlar doğru. Yani Çinler gerçekten Uygurlara baskı uyguluyorlar. Maalesef doğru yani şey olarak. Özellikle Uygurlara. Çünkü Uygurlar yerleşik ve İslami dini duygular daha üst düzeyde. Orada Kazaklar var, az da Kırgızlar var, o kadar değil. Ama tabii bu tabii 1758'den başlayarak günümüze kadar onların da kendi aralarında devlet kuramamak, birlik olamamak, Çinlerle işbirliği yapmak gibi birçok sebep de söylenebilir.
Yine Türk tarihinde değişmeyen bir şey yani. Hep hani ara ara Çinlerle. Mesela sizle yine bir video yapmıştık. Orada hangi Kaan ve kardeşi de hatırlamıyorum. Çok eski yani Göktürklerde. Biri diğerinden işte biri Çin'den tuğ alıyor. Bunu kabul ediyor. Abisine isyan ediyor yani.
Tardu Kağan, Altın, Kurtbaşlı sancak ve tuğ alıyor ve bu tuğ tabi bağımsızlık sembolü, bayrak yok tabi o devirlerde. Kurtbaşlı sancak dedim, yani tuğ dedim, onu alıyor ve bağımsız olarak devlete, işte Kağan'a karşı kendi bağımsızlığını ilan ediyor.
İçlerinde bölünüyorlar.
Başlıyor da.
Kendi içlerinde yani.
Şimdi bu her dönemde var. Dünyanın her yerinde var. Ama bozkır insanlarında ve geniş coğrafyaya yayılmış olan Türklerde bu biraz daha fazla karşımıza çıkıyor. Tabii biz Türk olduğumuz için, hani Türk tarihinde araştırdığımız için bizim canımıza biraz daha fazla dokunuyor tabii bu durum. Her dönemde boyların bir üst güce, otoriteye bağlanması zor olmuştur.
Bağımsızlığa düşkünüz yani.
Tabii bağımsızlık. Yani orada işte o tuğlar dalgalanacak.
Şimdi artık bir Türk teşkilatı var. Türk Devletleri Teşkilatı. Ve daha önce yine size konuşmuştuk. Daha önce Türk tarihinde 4 Kağan yine Türk teşkilatını kurmayı başarmıştı. Ve şimdi tekrar bir Türk teşkilatı var. Ortak para var, ortak alfabe var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu size ne hissettiriyor Türk tarihi çalışan bir tarihçi olarak?
Şimdi Türkler şu dünyadaki bütün olumsuzluklara rağmen Türk kökenli topluluklar Türkiye'de de veya Türk dünyasında da dinamik topluluklar. Ben iddia ediyorum şu an Türkiye'de ve Türk dünyasında Türk kökenli topluluklar hiç bu kadar genç ve bilgili, bilimli nüfusa ulaşamadı. Bana göre altın devrini yaşıyor Türk dünyası. Bilgili, dünyayı anlayan, eğitimli nüfus bakımından. Sadece Türkiye değil, Türk dünyasında da bu böyle. Avrupa'daki Türkler arasında da bu böyle. Dolayısıyla bunu Çok iyi değerlendirmek lazım. Türk Devletleri Teşkilatı, şimdi 91'de Sovyetler dağıldıktan sonra defalarca bu gündeme geldi. Bana göre geç kalındı ama geç kalınsa bile yine de iyidir. Türk Devletleri Teşkilatı, Türk Konseyi, buna bağlı kuruluşların çok önemli bir işler yaptığını ve hedefleri olduğunu görüyorum. Bir Türk tarihçisi olarak da tabii ki bu beni memnun ediyor. Ama burada önemli olan insanımızı, bu gençlerimizi iyi yönlendirmek. Onlara parlak bir gelecek sunmaktır. Bunu başarabilirsek yakın gelecekte de Türkler birleşebilirler. Mete Han zamanında olduğu gibi, Mukan Kağan zamanında olduğu gibi, Kapgan Kağan zamanında olduğu gibi ya da Attila zamanında gerçekleştiği gibi, yani dört, bunlar çoğaltılabilir tabii ama bizim bildiğimiz o bütün Türklerin işte hani tek bir bayrak altında, bir devlet altında toplanması, birleşmesi belki mümkün olur gelecekte.
Öyle bir şey olsa neler olur hocam?
Yani şöyle tabii dünyanın ne getirdiğini bilemeyiz ama en azından dünya önemli olan çağdaş bir anlamda baktığımızda Türk kökenli toplulukların müreffeh bir şekilde bağımsız, hür yaşaması. Ekonomik kaynaklarını birbiriyle işte daha iyi paylaşabilirler. Veya işte çok iyi pamuk yetiştiren Özbekistan'ın pamuğu çok daha iyi değerlenebilir. İşte Kazakistan'ın petrolü, işte Kırgızistan'ın diyelim demir madeni aklıma gelen hayvancılık açısından. Sonuçta Türk ekonomik ve müreffeh, bağımsız, hür bir şekilde yaşar. Ancak şunu unutmamak lazım. Türk dünyasındaki Türk topluluklarına eşit gözüyle bakmak lazım. Yani Kazakça'da bir atasözü var. Terezesi ten, penceresi eşit. Yani bütün Türk toplulukların, Türk kökenli toplulukların eşit bir şekilde birbirlerine bakış açısı geliştirmeleri gerekiyor. Bu da bence işbirliklerini daha da kolaylaştıracaktır.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Size başarılar diliyorum.
Yine çok şey öğrendik.
Büyük keyif aldım inşallah.
Biz de öyle hocam. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.